Kova burcunun çekiciliğini artıran özellikleri. Kova burcu, özgürlüğüne düşkün, yenilikçi ruhuyla dikkat çeker. Bu benzersiz burç, çekiciliğini farklı özelliklerden alır. Onlar, bağımsız yapısıyla ön plana çıkar. Kendi kararlarını alma konusunda son derece yeteneklidirler ve bu da onları çekici kılar. Yenilikçi ve yaratıcı düşünce yapısı, Kova burcunu her zaman bir adım öne taşır. Bu durum çevresindekileri büyüler. Kova burçları sosyal adalet ve eşitlik konularında son derece hassastır. Bu tutkulu yaklaşım onların çekiciliğini artırır. Arkadaş canlısı ve sadıklar, dostlukları uzun ömürlüdür. Bu özellikler onları sosyal çevrelerinde son derece popüler yapar. Bağımsız düşünceleri ve sıra dışı yaklaşımları onları gizemli kılar. Bu gizem, Kova burcunu daha da çekici hale getirir. Son olarak Kova burçları her duruma kolayca uyum sağlayabilmeleriyle bilinir. Bu esneklik onların çekici yönlerinden biridir.